Ne oldu Şahin Bey? Bir yüzünüz değişti sanki.
Yo ya tadı şey yapmaya çalışıyorum da.
Anlamaya çalıştım.
Değişik bir şey geldi.
Dedim kötü bir şeye mi denk geldiniz?
Kokulu bir bulgur olduğu için biraz farklı gelebilir.
Ben onu sevmiyorum biraz da öyle.
Kokulu derken ne gibi kokusu var?
Adını unuttum şu anda şey.
Firik bulguru.
Filip bulguru biraz daha his kokulu olduğu için,
İs.
İs koku evet.
is kokusu olduğu için onunla beraber diğer bulgur karışık olmazsa zaten is kokusu çok daha fazla olur.
Hı hı.
Fazla evet.
İkisi karıştığı için
Şunu
O ağır geldi biraz.
olur.
söyleyeceğim. Normalde buğday başak halindeyken toplanır ya.
Yok şu anda.
Hani sarı olunca.
Evet.
Bu tazeyken toplanır, ateşe verilir.
Benim bulguru farklı.
O ateşte samanı falan yanar, dibe çöker. O dibe çöktüğü için hem o yeşil otun kokusu çıkar, hem de is kokusu çıkar biraz bulgura ve bu da ona ferahlatıcı bir tat verir aslında.
İs kokusu var.
Peki buğday çiğ değil mi? Nasıl yeniyor?
Çiğ, am- olgunlaşmadan toplanılıyor. Ana.
Yani olgunlaşmadan kavurunca ondan sonra pişiriyorsunuz normal.
Hı hı. Aynen, zaten pişiyor. Kendi kabuğunun içinde haşlanmış oluyor. O yüzden de kabuğun kokusunu kendi alıyor.
Değişik bir yöntem ama.
Evet ve farklı bir bulgur yani.
Evet, Özlem Hanım'dan yorum alacağım. Bakalım haftanın son ana yemeğini nasıl bulmuş kendisi. Buyurun.
Ben Ali Nazik için Nevin Hanım'ı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Şeye girmeyeceğim, hani biz normalde altını daha homojen yaparız bunun.
Afiyet olsun.
Ee, hani siz demek ki böyle tercih ettiniz.
Hı hı.
Patlıcanları kendiniz közlediğinizi düşünerekten <laughs> bunu söylüyorum.
Tabii ki. Tabii ki kendim közledim.
Ee, ben şu estağfurullah.
Lafınızı bölüyorum. Her şeyi tek tek ocakta kendi elimle közledim.
Yani Ali Nazik'inize bayıldım ya. Ben şu hani normalde yağ görüntüsünü sevmiyorum vesaire ama inanılmaz lezzetli olmuş. Ama aynı şeyi üzülerekten e, pilavınız için söyleyemeyeceğim. E, ben bunu yememiş yani yemedim böyle bir pilav. Biliyorum yemedim. Yemedim ama hiç tadı bana hitap eden bir ürün değil.
Hı hı.
E, gavurdağ salatanıza da gelince zaten bunun eti de biraz şey gibi yani tam pişmemiş demem yanlış olur. Yani yapmış olduğunuz yemeğe saygısızlık olur. Ama ya, tuzsuz gibi et de ya. Et sanki tek yani ben anlayamadım. O öyle mi yapılıyor onu da bilmiyorum.
Bu arada şunu söylemek istiyorum.
Yanlış bir yorum yapmak istemiyorum burada.
Ali Nazik'le firik pilavındaki et aynı et.
Hayır zaten ama bu şimdi bunu soslandırmışsınız ya.
İkisini beraber haşladım. Hı hı.
Hayır bunu soslandırmışsınız, bunun bir tadı var ya.
Hı hı.
Eti mesela ben tek hani aldığımda atıyorum pişmiş pişmiş, bunda herhangi bir tat yok.
Hı hı.
Hani onu demeye
Anladım.
Pişmemiş demiyor,
çalıştım. Ha
Ha,
tatsız diyor.
tatsız diyorum, pişmemiş demiyorum.
anladım. Anladım.
Zaten gavurdağ salatasına normalde salata konmaz. Biraz hani son dakika yaptım dediniz zaten.
Hı hı. Evet evet, son dakika yetiştirdik gerçekten.
Hani
Alelacele hemen. Ama sonuçta yetiştirdim yani.
normal ama Ali Nazik'inize bayıldım. Tekrar söylüyorum.
Peki, afiyet
Afiyet olsun.
Müthiş olmuş.
olsun.
Afiyet olsun.
Şahin Bey siz nasıl buldunuz? Yok suyunuzu için buyurun buyurun. Afiyet olsun.
Ee, ben ben ilk defa yedim. Ben evet ben ilk defa yedim.
Ali Nazlı'yı ilk defa yediniz.
Ya normal et tüketiyoruz ama bu şekilde hani nazik yememiştim hiç. Güzel olmuş. Patlıcanlar çok hoşuma gitti.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş. Ee, ama şey ben is kokusunu sevmiyorum.
Hı hı.
Annem de böyle bu tarz böyle yapıp da yedirme çok çalışırlar ama ben bir türlü hiç yani
Hı hı.
Doğrudur damak lezzeti.
e,
Peki pişmiş mi?
Ya e, o tadından dolayı yani evet tabii olmuş ama ben hani beğenmedim.
Tane tane.
Ya onda sıkıntı yok ama o kokudan dolayı ben biraz ağır da geldi hem de. Yani onu beğenemedim ama ikisi güzel olmuş gerçekten.
Peki afiyet
Afiyet olsun.
Salata da güzel olmuş.
olsun. Nagihan Hanımcığım.
Öncelikle elin emeğine sağlık. Her yemeğimizde e, emek fazlaca var yani. Bunu hiçbirimiz şu anda hayır diyemeyiz.
Hı hı.
Her yemeğimizde et, et oranı, et suyu fazlalıkla girmiş.
Hı hı.
Ali Nazik'te e, şey kokusunu alıyorum. Güzel olmuş. Etinde birazcık sadece hani didikle köz kokusunu, is köz kokusunu alıyorum.
Ne kokusunu alıyorsun Nagihan abla? Ha, is kokusu.
Yani lezzetinde, tuzunda herhangi bir sıkıntı yok. El, ama pilava sıra gelince pilav biraz kıtır kıtır. Yani diş oranı onu ezerken kıt kıt yapıyor.
Normalde de sert bir pilav olduğunu söyledim zaten.
Evet. A, tamam, sert de biraz daha fazla sert olmuş.
Hı hı.
Ee, yani pilavına bir şey diyemeyeceğim ama Ali Nazik'inizi beğendim.
Katılmıyorum. Bildiğim için.
Salatamıza dediğimiz gibi salata, gavurdağ salatasının olmaz. Lezzet şey, limon suyu, baharatı falan güzel olmuş fakat erken olduğu için mi artık bayağı bir su çekmiş, ölmüş yani canlılığı gitmiş.
Hı hı. Hı hı.
Tekrardan eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Peki afiyet olsun herkese. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu pilavın içinde gelen o hafif sertlikler normal mi?
Evet.
Hayır.
Bu zaten çok zor pişer.
Zor pişer. Çok zor pişer. Ee, belki süre zarfında pişmemiş olabilir.
Çok zor pişer.
Normal değil.
Aynen.
Yani şunu normal bulgur pilavı kadar yumuşak olmadığını biliyorum.
Çok zor pişer zaten. Normalde de hayır. Asla.
Antep'te de çünkü yedim.
Hı hı.
Ee, yani orada da yaptıklarında çok garibime gitmiş.
Hı hı.
Çok tuhaf bir bulgur.
Evet.
Ama lezzetli mi?
Evet.
Lezzetli olmuş.
Evet.
Gayet güzel, lezzetli.
Hı hı.
Bana is kokusu beni rahatsız etmiyor. Tabii herkesin damak zevki farklı.
Hı hı.
Mesela bazı isli peynirler var, çok sevilmiyor.
Evet.
Ben onları da çok severim. O is kokusunu, ateşi sevdiğim için. Bana pilavın lezzetli geldi. Hafif biraz daha su ister miydi diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok az.
Çok az bir tık daha isterdi sanki.
Hı hı. Hı hı.
Yani normal bulguru değil de firik bulguru bir tık daha isterdi.
Hı hı.
Lezzetli mi lezzetli olmuş. Yağı da gayet güzel olmuş. Ali Nazi'ye diyecek bir lafım yok.
Afiyet olsun.
Kıvamı da, şekli de, etin lezzeti de, yağı da, sarımsağı da ayarlı olmuş. Patlıcan da çok güzel.
Afiyet olsun.
Özellikle közlemen inanılmaz güzeldi. Yani zaten içli köftenin hamurun yanında bir de bunu tek tek çevirdin, uğraştım.
Afiyet olsun. Evet.
Gayet zahmetliydi. Eline koluna sağlık, çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun Kadir Bey.
Ama maalesef salatan gavurdağ salatası değil.
Değil.
Ne doğraması ne içinde salatalığı.
<laughs> Hiç hiç hiç. Yani son dakika nasıl yetiştirdiğimi biliyorsunuz, söylememe gerek yok.
Keşke önce gelip sofrayı kursaydın da sonra gidip rahat rahat salatayı doğrasaydın.
Evet, rahat rahat yapsaydım. Ben ikisini aynı anda yaptım.
Bir de hayır, yaparken yanlış olduğunu bile bile doğradın. Yani bu salatalık koymaz ama ben doğruyorum.
Evet evet.
Bu da ama ben doğruyorum.
<laughs> Aynen.
Eline koluna sağlık. Ana yemekler gayet güzel olmuş. Şimdi tatlımız neydi?
Tamam. Cevizli, tahinli istiridye tatlısı.
İçinde ceviz var mı onun?
Evet.
E bu kız ne yapacak?
Ama ben Özlem Hanım'ın ceviz alerjisi olduğunu bilmiyordum listemi teslim ettiğimde ki.
Nasıl bilmiyorsunuz?
He.
Yani.
Ha, o da doğru. Doğru, o da doğru.
Yani.
Peki azıcık hamuruna koymadan yuvalasaydın?
Maalesef.
Olmuyor.
Yani görüyorsunuz ne şartlarda çalıştığımızı.
Çatalla ayır, belki şeyinden anlarsın.
Onun zaten iki tane kısası var. Bakacağım. Okey, yememe bile gerek yok.
Peki o zaten yemek piri, gözünden de anlıyor tatlının.
İyi peki. İyi peki.
Haydi bakalım verelim tabaklarımızı, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.